seçimler var. Ama bireysel olarak yazıyorlar ama telefon ediyorlar. Bu seçimlerde oyumuzu nereye kullanacağız diye. Ben her seçimde söylediğimi tekrar etmek istiyorum. Herkes duysun bu konuda bir çekindim diyor. Biz hiçbir zaman kardeşlerimize şu partiye oy verin diye bir telkinde bulunmadık bugüne kadar. Ben bütün İslam hayatım boyunca şu partiye oy verin diye ağzından bir söz çıkmadı. Yine çıkmayacak. Dolaylı olarak bana laf gönderen siyasilerin de bir çift sözüm var. Ateş olsanız bizim sarığımızın ucunu dahi yakamazsınız. Biz yine bu tavrımızda ve tarzımızda sabitiz. Biz hiçbir partinin yancısı, yalakçısı, hiçbir partinin çok affedersiniz, destekleyicisi veya düşmanı değiliz. Bizi ilgilendirmiyor. Onların partileri de, kurtuları kendilerine ait. Biz bu konuda benim tavrım ve benim tavsiyem bu. Benim siyasetim Vatanı ve milleti. Vatana ve millete hayırlı olan işleri alkışlarım. Vatana ve millete hayırsız olan işleri de eleştirin. Benim dinim Kur'an ve sünnet. Ben din olarak Kur'an ve sünneti bilir tanırım. İmamların iştahatlarına tabi edin. Sufilik olarak ilk sufilerin yolunu takip edelim. Sonradan gelen sufilerin yollarını çok takip etmek istemem kitaplarını da okumam. okumam. Benim yolum Ehl-i Bektim yoludur. Hz. Hüseyin Efendimiz'in e yoludur. Nerede bir zulüm varsa, nerede bir haksızlık, adaletsizlik, hukuksuzluk varsa ona başkaldırılır.